Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Size çok uzun zamandır video çekemiyorum. Çekmeyi çok istiyorum ama bir türlü fırsat bulamıyorum uzun zamandır. Bugün de Trendyol'dan aldığım birkaç ürünü sizinle beraber açıp hem de sohbet etmek istedim. Yani şu an ne aldığımı ben bile unuttum. üç gündür bekletiyorum ki hani video çekecek zaman bulayım, kargoları da o zaman açayım diye. Ee, hem sizinle sohbet edelim hem de kargoları beraber açalım bakalım istiyorum. Ee, aslında aklımda da bir sürü video fikri var ama e, hani çekmeye gerçekten fırsatım olmuyor. Ya çok yorgun oluyorum ya müsait olduğum zaman başka plan yapıyorum. Bu elbiseyi görür görmez çok beğendim. Aslında rengine aşık olmuştum. Hop. Şöyle bir elbise bu. Bunu denedikten sonra belki Instagram'da da fotoğraf paylaşırım. Uzun dar bir elbise bu. Ee, <clears throat> yorumları da çok güzeldi. Bu elbiseyi daha sonra deneyip fotoğraf ya da video çekerim onunla. Aslında ben Trendyol'dan çok fazla alışveriş yapıyorum. Yani bana artık Trendyol kadın <laughs> diyorlar ama hani çok alışveriş yaptığım için değil. Aldığım her şeyi internetten ya da Trendyol'dan söylüyorum. Çünkü yani gidip denemek artık hiç bana göre değil. Yani bu çok zaman kaybı gibi geliyor. Bir de üşeniyorum yani. Artık her şeyi internette fotoğraflardan, yorumlardan bakıp ona göre alıyorum. E, bu arada ben bu ürünü açtım. Daha önce denedim. Sonra geri <laughs> paketine koyup paketledim ama bir tek bunu açtım gerçekten. Bu şöyle alt üst bir triko takım. Eteği de var. Uzun zamandır da görüp beğeniyordum. Kışa girmeden almak istedim ben bunu. Ama e, yani rengi, kumaşı hani güzel gibi. Sadece çok fazla bollaşıyor. Small beden aldım. X small bile alsam yapışacağından, bollaşmayacağından emin değilim. Yani böyle çizgi çizgi toplanıyor mesela yürürken. Bir de bana esneyecek, kendini bırakacak gibi geliyor. O yüzden ben bunu iade etmek istiyorum. Hı. Diğeri de şu tişört. Bugün hep kıyafetlerden başladık. <clears throat> Bu da çok güzel. Bunu da uzun zamandır beğeniyordum. Bir de böyle yakalı croplar çok hoşuma gidiyor. Ya uzun olsaydı bunu beğenmezdim eminim ama yakalı olduğu için, ay kısa olduğu için çok hoşuma gitti. Yoksa yakalı giymeyi hiç sevmem. Bunun içinde ne olduğunu biliyorum. Bu direnç bandı. Bunu da Bahar Deniz'in linkinden aldım. Bades News'in.
Bakalım. Zaten önerdiği iki üç marka vardı. Onların, onların birinden seçtim. Şöyle açalım. Sertliği de bacak için uygun. Şimdi ben bunu neden aldım? Ee, Bahar'ın storylerinde hep görüyordum zaten. Ee, hani o bacaklarının altına, yani tam poponun altına, şu bacakların üst kısmına bunu takıp yürüyüş yapıyor. Yürüme bandına biniyor, yürüyüş yapıyor. Şimdi ben de spora başlamayı, spor salonuna yazılmayı çok istiyorum ama şu an hava sıcakken çok motive değilim. Şimdilik e, kendimce bu şekilde <laughs> spor yapmaya başlayacağım. Yani sabahları en azından haftada dört beş gün vakit ayırabilirsem yürüyüş yapmaya çıkacağım evin etrafında. E, yürüyüş yaparken de bunu tam hani bacakların üst kısmına takıp e, yürüyüşü daha etkili hale getirmeye çalışacağım. Yani bacakları çalıştırmak için. Onun dışında bir de ben e, YouTube'dan videolar açıp böyle yoga yapmaya başladım. Onu da haftada bir iki kere anca yapabiliyorum. Fırsat buldukça da artırmayı düşünüyorum. Çünkü e, bir ara zaten iki yıl pilates yapmıştım ve inanılmaz iyi geliyordu. Hani etkisini çok uzun sürede görseniz bile anlık olarak hem bir antidepresan etkisi oluyordu. İşte hani böyle rahatlatıyordu insanı, huzur veriyordu. İşte vücut zamanla esnemeye başlıyordu. Esnek oldukça daha da iyi hissediyorsunuz kendinizi zaten. Yoga da hani esnetmeye yönelik olan videoları izliyorum daha fazla. Hem o da pilates gibi böyle çok huzur veriyor insana, hatta daha da fazlası. Hem de işte vücudum esnemeye başladıkça kendimi daha iyi hissediyorum. Yani düzenli spor yapmaya başlayana kadar şu anlık rutinim bu şekilde olacak. Yani sabahları bir saat yürüyüş direnç bandıyla beraber. Daha sonra da haftada iki üç gün işte fırsat buldukça da böyle bir yirmi dakika, yarım saat yoga, özellikle streç esneme egzersizleriyle devam etmek istiyorum. Daha sonra yani sporu hayatımın bir parçası haline getirmek istiyorum aslında. Umarım bunu da başarabilirim. Çok, e, iradeli bir insanımdır aslında ama başladığım şeyleri devam etmek konusunda biraz <laughs> yarım bırakıyorum. Yani çabuk sıkılıyorum ya da çabuk vazgeçiyorum. Başka şeylere heves ediyorum. O yüzden her şeyden biraz biraz bilirim ama hiçbir şeyde uzmanlaşmamışımdır. <laughs> Yani birçok konuda. Bu da bu da profesyonel cımbız. Bunu da Melis Ayça Değirmencioğlu'nun, e, linkinden aldım ben. Onun önerdiği her şeye de çok güvenirim ve beğenirim. Yani tutumu kolay. Zaten ben cımbızı çok kullandığım için, e, bu da profesyonel ve yorumları da güzel olduğu için bunu da almak istedim.
<clears throat> Bu arada, e, yani özel sektörde çalışıyorum. Haftada bir gün iznim oluyor. E, yani erken çıkışlarım, geç girişlerim oluyor aslında ama hani fiziksel olarak çok aktif bir işte çalışıyorum. Hani işimi de seviyorum, çalıştığım yeri, çalışma arkadaşlarımı seviyorum. Sadece yorucu bir iş yani, bunu kabul etmek <laughs> gerekiyor. Hani fırsat buldukça ya arkadaşlarımla görüşmeye, ailemle vakit geçirmeye çalışıyorum. İşte bazen hastane işlerim oluyor, işte kontrol için ya da farklı bir işimiz çıkıyor, oraya gidiyoruz derken hani böyle bir düzen, düzene oturtmak zor oluyor. Bir de her hafta aynı düzenle çalışmadığımız için işte sporudur, beslenmeyidir bir düzene oturtmak gerçekten zor oluyor. Bunu aldığımı bile unutmuşum. Bu arada ben, e, iki hafta önce bir sürü cilt bakım ürünü aldım. Yağnur Vardar'ın ve Çisem Çakır'ın videolarını izleyip oradan not alıp cildime en uygununu seçmeye çalışıp bir sürü cilt bakım ürünü aldım. Ya yaklaşık iki haftadır kullanıyorum. Hani başta bir kusturma hissettim ama yani bilmiyorum, bence güzel ürünler aldığımı düşünüyorum yani. Biraz kullanayım, etkisini göreyim. Daha sonra onlarla ilgili de video çekeceğim. Yani bir sürü şey aldım. <laughs> Bunu da ekledim. Şimdi bu neydi? Onarıcı bakım kremi. İçeriğindeki zengin aktif bileşenler ve vitaminler sayesinde cildi yeniler, antioksidan özelliği olan formülüyle cilt bariyerinin yeniden on-, onarılmasına yardımcı olur ve anti-aging etki oluşturur. İçeriğindeki hyaluronik asit sayesinde ciltteki elastikiyet kaybını önlemeye yardımcı olur. Ciltte oluşan su kaybının kontrolünü sağlayarak gerekli uzun süreli nemlendirmeyi sağlar. Hafif dokulu yapısıyla hızlıca emilir ve yağlılık hissi bırakmaz. Zaten benim için en önemli şey <laughs> yağlılık hissi bırakmaması ve yağlanmaya sebep olmaması. Ee, bunu da Bahar'ın <clears throat> linklerinden aldım. Onun da önerdiği her şeye çok güveniyorum. Bir de çok araştırdım. Yorumları da çok iyiydi. Bunu da bakım rutinime ekleyeceğim. Bu ürünleri kullandıktan sonra zaten video çekeceğim onlarla ilgili de. Hop. Bunu da şöyle göstereyim. Alta yazarım da isimlerini zaten. Yeşim taşı ve guaşa mı? Aynen bu. Face roller, guaşa ve yeşim taşı. <laughs> Söyleyemedim. Bunda da şey, e, kullandığım serumlar var. Yüz için yeni başladım. O serumları sürmek için bir de sabah bazen çok uykusuz uyanıyorum. Yani göz altlarım, göz çevrem şişmiş oluyor. E, bunu mesela buzdolabında bekleteceğim. Sabah uyandım, yüzümü yıkadım. Belki serumları nemlendirici ya da tek başına. Hani şöyle soğuk, bu da soğuk gelmiş. Yani hem onları sürmek için hem de yüzümün o şişliğini alması için. Eğer yüz yogasına başlarsam da bunu kullanacağım zaten. E, bunları da o sebeple aldım, istiyordum.
Bakalım. Yani soğuk geldi. Umarım orijinal ve doğrudur. Evet. Bir tane kargomuz kaldı sanırım. Para ne söyler biz ne anlarız. <laughs> Hem parayı hem de spiritüel konuları çok sevdiğim için hani parayla ilgili bilinçaltımı tamamen temizlemek ve güzelleştirmek için aldığımı düşünüyorum zaten. Bu kitabı da okuduktan sonra eğer memnun kalırsam öneririm size. Kargolarım bitti sanırım. Ah, bitmemiş. Son bir tane daha. Kaç tane aldığımı ve ne aldığımı asla hatırlamam. Hı hı. Gerçekten üç gündür bekliyor bunlar. Bugün işe geç gidiyorum ve hani geç gittiğim bir anda çekeyim. Vaktim olduğu bir zamanda çekeyim ki beraber açalım. Neler almışım bakalım. Hem de biraz muhabbet edelim istedim. Yoksa bekletmek çok zor oluyor. Ben gelir gelmez açmayı seviyorum. Bu da herkesin bayıldığı bir şey. Yani herkes hayatımı çok kolaylaştırıyor dediği bir şey. Benim de çok işime yarayacağına eminim. Neden? Çünkü mesela bir markadan iki tane sivit aldım. Bir tanesi tüylendi. Neden bilmiyorum. İkisini de aynı şekilde. Biri pembe, biri krem. Bir tanesi tüylendi. Ve çok eski duruyor. Diğerinde tüylenme yok ve hani yepyeni duruyor. Bir tanesi çöpe mi atayım şimdi? Hayır, çöpe atmak istemiyorum. Tek sorunu şey yani tüylenmesi. Bunun yorumlarına da baktım. Hani en iyisi bu gözüküyordu zaten. Hani daha profesyonel markalar var da o kadar para vermeye gerek duymuyorum şimdi. Umarım iyi çalışıyordur. Şimdi mesela insanlar bunu çoraplarına bile <laughs> tüylenmesini alıp yepyeni çorap gibi kullanıyorlar. Bunu zaten ne zamandır istiyordum ya. Gerçekten çok işime yarayacağına eminim yani. Çünkü iyi bir markadan bile alsanız bazen tüylenme yapabiliyor ve hani o görüntü onu o kadar eskiymiş gibi gösteriyor ki. Daha fazla kıyafet alışverişi yaptığım zaman denemeli bir video çekerim. Ama, e, şu an bunları deneyip paylaşmayacağım. Sadece hani gün içinde kullandığımda, başka bir gün giydiğim zaman muhtemelen fotoğraf çekinip Instagram'a post atarım. Oradan görebilirsiniz. Sadece bu alt üst takımı giydim ama gerçekten hiç beğenmedim. Yürürken etek böyle kalın kalın kumaşı yuvarlak olup toplanıyor yani. Çok büyük bir hevesle almıştım ya. Keşke daha güzel bir kumaşı olsaydı giyebilseydim. Bu arada videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. Ee, geçen hafta doktor kontrolüm vardı. üç ayda bir kontrollerim devam ediyor ve çok şükür tertemiz çıktı. Yani bundan sonra hepsinin tertemiz çıkacağına eminim zaten. Bazen <laughs> soruyorsunuz, bu videoyu iz-, izleyenler olursa onlara haber vermiş olayım.
Bir de yani hastalık bitti çok şükür. Birçok şey yaşadım. İyiyim, çalışmaya başladım. Yani şu anda söyleyebileceğim şey, bu hayatta en çok kendimi seviyorum. Kendinizi seviyorsanız zaten herkes ve her şeyi daha rahat seversiniz. Ee, kendimi seviyorum ve kendime özen göstermeye başladım. Ben her şeyin en iyisini hak ediyorum kafasındayım artık. Yani bununla ilgili de bir video çekebiliriz ya. Bence çok güzel olur. Hani ne bileyim, kendime ekstra özen göstermeye başladım. Yani mutlu oluyorum kendimi sevindirdiğim zaman. Ee, yani böyle size de güzel sonuçları haber vermek istedim. Bir sonraki kontrol bir üç dört ay sonra işte. Hani sadece kontrol amaçlı gidiyoruz zaten ve küçük, genelde ben ultrason ve kan. Hani iyi gittiğimiz için çok şükür ultrason ve kan veriyorum. Maşallah deyin lütfen ve hep dua ederken de olumlu şeyler söyleyin. Mesela birine bir hastalıkla ilgili hani dua ediyorsunuz ya iyileşmiş birine. Yani Allah bir daha vermesin, Allah yaşatmasın değil de hani Allah bundan sonra sana hep sağlık, sıhhat versin. Hep sağlıklı ol gibi. Yani pozitif şeyler, olumsuz şeyler kullanmayın. Hep pozitif, hep pozitif. Ya da biri yola çıkıyor mesela, örnek vermek için söylüyorum. İşte Allah kaza bela vermesin değil de e, sağlıkla git, sağlıkla dön. Güle güle git, güle güle dön. Yani sadece hani pozitif kelimeleri kullanarak. Olumsuzluk geçmemeli bence duanın içinde. Yani olumsuz kelimeleri evrene göndermemiş olursunuz. Çünkü ağzımızdan çıkan her şeyi yaşıyoruz aslında. Yani başkalarına da o şekilde dua etmeyelim, kendimiz için de. Zaten e, gıybetin, dedikodunun da olumsuz olmasının sebebi bu. Hani ağzından olumsuz bir şey çıkıyor ve bilinçaltı onu başkası için değil kendin için algılıyor. Neyse, bu <laughs> konuda öğüt vermem bitti benim. Daha sonra bununla ilgili bir video çekelim istiyorum ben de. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ürünleri kullanıp ve memnun kalırsam paylaşacağım. Instagram'da o kadar aktif değilim. Aslında Instagram storylerinden de aldığım ürünleri, kullanımlarını paylaşmak istiyorum. Ama e, şu an o kadar aktif olamıyorum. Belki ileride Instagram'a da daha fazla yönelirim. Fırsat buldukça YouTube için de yeni videolar gelecek zaten. Çünkü bir sürü ürün kullanıyorum ya. Bir sürü şey deniyorum. Çekmek istediğim farklı konular da var. Arkadaşlarımla da video çekmek istiyorum. Ee, yani umarım bunlara güzelce vakit ayırıp cesaretimi toplayıp çekebilirim. Sizin de fikirleriniz olursa videoların altına yazın lütfen. Ee, bu arada eski videolarla alakalı da birçoğunu hani kaldırdım çünkü yorumları açıktı ve yorumlar bazen beni üzebiliyordu. Hani diğerlerini de kaldırmak istemiyorum ki hani iyileşme süreci, iyilik, yani iyi olma hali insanlara motive versin diye. Yani hem kaldırmak istiyorum hem istemiyorum ama bir süre daha duracak sanırım o videolar. Ya ben iyiyim ve artık eskiyi çok fazla hatırlamıyorum. Ee, bazen soru soruyorsunuz ama hani hatırlamıyorum ben. <laughs> Unuttum. En güzeli de bu zaten. Hep olumlu şeyleri hatırlamak istiyorum.
Ee, yeni videolarda görüşürüz o zaman. Eğer benden bir isteğiniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.